Bu sözü yalanlayanı bana bırak diyor Allah. Yani kafirin cezasını vermek sana düşmez. Kafirin cezasını vermek sana düşmez. Onu bana bırak. Biliyorsunuz daha önce bu konuyla ilgili birçok ayetler okumuştuk. altmış ikinci sayfada seksen altıncı ayet. Ali İmran Suresi. Keyfe yehdillahu kavmen keferu ba'de imanihim. İnandıktan sonra kafir olmuş bir toplumu Allah nasıl yola getirsin? Nasıl yola getirir? Ve şehidû enne'r rasûle hakkun. Bunlar Resulün hak olduğuna da şahit olmuşlardır. Yani Kur'an'ı okumuş anlamışlar. Yani eşhedü enne Muhammeden Resulullah diyecek noktaya gelmişler. Peygamberin hak olduğunda hiç şüpheleri yok. Çünkü iman ettikten sonra kafir olmuşlar. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah demişler. Bunu eşhedüyle söylemişler. Ben şahidim, çok iyi biliyorum, en küçük şüphem yok diye söylemişler. Ve câehumul beyinat. Onlara çok açık belgeler gelmiş. Bu dinin hak olduğu ve doğru olduğu hususunda. Şimdi bunlar sağlam mümin mi? Olmuşlar mı? Ama ondan sonra kafir olmuşlar. Biz bunlara ne diyoruz? Mürtet, dinden dönmüş diyoruz. Önce dindar olmuş, sonra dönmüş. Bunların cezası ne? Bunların cezası mezheplerde ölümdür. Bir de bu ayetlere bakalım nedir cezası? Şimdi öncelikle sen yalanlayanları, bu sözü yalanlayanları bana bıraktan hareket ettik.
Vallahu la yehdil kavmez zalimin. Allah zalimler topluluğunu yola getirmez. Kendisi yola gelmek istemiyor, onun için getirmez. Kendisi yola gelmek isterse getirir. Zaten gelecek biraz sonra. Şimdi bunların cezası neymiş? Ulaike cezauhum. Bunların cezaları enne aleyhim lanetallah. Bunların üzerinde Allah'ın laneti olur. Allah'ın rahmetinden uzaklaşırlar. Yani mutlu olmazlar, rahatsız olurlar, huzursuz olurlar, birçok şeyler olur. Vel melaike, meleklerin laneti olur. Ven nâsi ecma'in, ve bütün insanların laneti olur. Ne? Çünkü bunlar bu davranışlarıyla çok kötü örnek olmuşlardır. Halidine fiha, bu da bu lanet içerisinde sürekli kalırlar. La yuhaffefu anhumul azabu, bu azap onlardan hafifletilmez. Ve la hum yunzarun, onlar gözetilmezlerdi. Bu azap nerede? Dünyada mı, ahirette mi? Emin misin? Ayete dikkatle bak bakalım. Bu azap dünyada mı, ahirette mi? Şimdi dikkatle dinleyin, tekrar okuyorum. Halidine fiha, sürekli azapta kalacaklardır. Öyle aceleci olmayın, durun. Düşünerek karar verin. Bak tek baştan alıyorum. Ulaike cezauhum, bunların cezaları şu. Enne aleyhim lanetallah. Allah'ın laneti bunların üzerinedir. Vel melaiketi, meleklerin laneti. Ve nâsi ecmaîn, bütün insanların laneti bunların üzerinedir. Halidine fiha, sürekli bu lanette kalacaklar. Yani herkes kendine göre bir kanaate sahip ol- olmaya başladı. Dur bakalım kimin dediği doğru çıkacak. La yukhaffafu anhumul azabu. Bu azap onlardan hafifletilmeyecektir.
Ve lâ hum yunzarûn, gözetilmeyecekler de. Şimdi sıkı durun bakalım, dünya mıymış, ahiret miymiş? İllellezîne tâbû min ba'di zâlike ve aslahû. Bundan sonra tevbe eden ve durumunu düzeltenler hariç. Şimdi bu neredeymiş? Ahirette diyen kaldı mı? Ha, kalmadı değil mi? Bu azap dünyadaymış. Fe innallâhe gafûrur rahîm. Şüphesiz ki Allah gafur ve rahimdir. Bakın, meseleyi çok iyi kavramamız lazım. Ayetleri okurken aceleci kararlar vermeyelim. Tekrar okuyorum, çok dikkatle dinleyin. Keyfe yehdillâhu kavmen keferû ba'de îmânihim. İnandıktan sonra kafir olan bir kavme Allah nasıl hidayet verir? Bundan ne anlarsınız? Bu hiçbir zaman artık yola gelmez, öyle mi? Öyle mi? Efendim? Heh, evet. Şimdi bakalım. İlk görünüşte sanki hiç yola gelmeyecekmiş gibi anlaşılıyor, değil mi? İşte birçok şey de böyle karar, aceleci kararlar veriyoruz. Sonra kendi yanlış kararlarımızın altında kalıyoruz. Allah hiç kimseye durup dururken hidayet de vermez, dalalet de vermez. Hidayet de dalalet de kişinin kendi çabası ve gayretiyle elde ettiği şeydir. Bugün dalalette olan kişi yarın hidayete gelebilir, aksi de olur. Ama Allahu Teala durup dururken kimseye bunu vermez. Yani siz hak ederseniz hidayeti verir, hak ederseniz dalaleti verir. Hak edecek olan kul, neticeyi yaratacak olan Allah'tır. Şimdi bunlar önce sağlam mümin imişler. Keyfe yehdillahu kavmen keferu ba'de imanihim. İnandıktan sonra kafir olan bir topluma Allah nasıl dirlik ve düzenlik verir? Nasıl huzur verir? Nasıl hidayet verir? Ve şehidû enne'r rasûle hakkun. Yani böyle bir toplumun iki yakası bir araya gelmez demektir. Bunlar Resul'ün hak olduğuna şahit olmuşlardır. Ve câehumul beyinat, açık açık deliller de gelmiştir. Yani bunlar öyle sağlam mümin olmuşlar ki her şeye tamı tamına inanmışlar.
Vallahu la yehdil kavmez zalimin. Allah zalimler topluluğu.